İbreti alem için paylaşın saygıdeğer vatandaşlarım. 560 milyar yolsuzluk var dediler. İBB'nin 6 yıllık bütçesinin bile o kadar olmadığı açığa çıktı. Terör bağlantısı var dediler, fos çıktı. Evlerde para var dediler, çocukların kumbaraları çıktı. Bedavaya villa aldı dediler, kapora çıktı. Belediyeden vinçle kasa çıkardılar dediler, yalan çıktı. Cenaze aracıyla rüşvet parasını yurt dışına kaçırdılar dediler. Araçların yurt dışına çıkamadığı açığa çıktı. Lüks villa dediler, konut çıktı. Çöp kamyonuyla para taşıdılar dediler. İddianın kendisi çöp çıktı. Parkelerin altına para koydular dediler, hayal ürünü çıktı. 1200 telefon dağıttılar dediler, yalan çıktı. Kiptaş'tan daire dağıttılar dediler. Yine yalan çıktı. Lüks araçlar garajda dediler. Arabalar başkasının çıktı. Şirkete ihale yağdırıldı dediler. Hiç ihale almadığı açığa çıktı. Sağlam delil var dediler, hayal mahsulü tanıklar çıktı. Ciddi belgeler var dediler, duymuştum sanırım çıktı. MASAK raporu var dediler, 5 günde uyduruk rapor hazırlattıkları açığa çıktı. Ciddi rapor var dediler, raporu imzalayacak uzman bulamadıkları ortaya çıktı. Büyük yağma var dediler, kendi dönemlerindeki işler çıktı. Aynı kurumda çalışan kişilere neden birbirinizle görüşüyorsunuz dediler. Güzel bir komedi çıktı. Veriler çalınıyor dediler. Kuyruklu yalan çıktı. İBB Berkay Gezgin'e para yolladı dediler. Yalan çıktı. Hepsi zenginleşti dediler. Mal varlıklarında artış olmadığı ortaya çıktı. Valizlerde para taşınıyor dediler. Sinyal kesiciler çıktı. Şikayet edenler CHP'li dediler. Hepsi kendi adamları çıktı. Müdür bizi tehdit etti dediler. Tam tersi çıktı. Kamuyu zarara uğrattılar dediler. Yine tam tersi çıktı. Şikayetçiler suç makinesi çıktı. Şahitler husumetli, kamudan rantları kesilen yağmacı çıktı. Gizli gizli niye görüştünüz dedikleri insanların orada olmadığı açığa çıktı. Birilerinden rüşvet istediler dediler. Kendi dönemlerindeki işler çıktı. Naylon fatura işi yapıyorlar dediler. Kendi adamları çıktı. Dosyada gizlilik var deyip her şeyi kendileri sızdırdılar. Boy boy haberler çıktı. Bunlar dış destekli dediler. Darbe öncesi kendilerinin dışarıdan icazet aldığı açığa çıktı. Hasılı kelam. Örgüt dediler, örgüt çıkmadı. Suç dediler, suç çıkmadı. Son birkaç günde yaşananlara bakınca şimdi de tutukluları şantaj ve tehditle yalancı şahitliğe zorladıkları ayyuka çıkıyor. Daha neler neler var. Turpun büyüğü, dananın kuyruğu, ahtapotun kolları var diye konuşanların şimdi ellerinde kala kala sadece